Hanımlar beyler, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bir önceki videomda PlayStation Store'daki indirimlerden bahsetmiştik ve oyun önerisi yapmıştım. Bugün özel videosunda arkadaşlar çok güzel indirimler var. Bir önceki videomda bahsettiğim indirimlerin üzerine, yani indirimler dahil olacak tabii ki. O indirimler dahil olmuş şekline bir de ekstra indirim oluyor. O da Plus üyelerine özel arkadaşlar. Bugün PlayStation Plus'ta iki kat indirim kampanyasından bahsedeceğim ve oyun önerisi yapacağım size. Çok da güzel oyunlar var. Ee, çok iyi uygun fiyatlar var. Örneğin arkadaşlar şimdi şöyle bir örnek göstereyim. Ark Survival arkadaşlar normalde iki yüz otuz dokuz lira ama dünkü bir önceki videomda bahsettiğim indirimlerden sonra yüz kırk üçe düşüyordu. Yani genel bir indirim var zaten. Bir de Plus'la birlikte kırk yedi seksene düşüyor arkadaşlar. İnanılmaz bir fiyat. kırk yedi seksen, patron çıldırdı derler ya, harbiden Sony çıldırmış yani. Çok güzel fiyatlar var. Hani bu kadar yüksek fiyatlı oyunların arttığı dönemden bahsediyorum tabii ki. Normalde zaten böyle olması gerekiyor fiyatların ama gerçekten uçmuş fırsatlar var. Değerlendirelim. İndirimler ayın dördüne kadar de-, devam ediyor arkadaşlar. Mart dört Mart'a kadar devam ediyor. Yani önümüzde iki haftamız var. Bu hafta alamazsınız. Hani küçük kardeşlerim olabilir. Harçlığını denk getirememiş olabilirler. Ya da işte uygun değilsinizdir. Ama önümüzde iki haftamız var. İki hafta boyunca şu anda sizin alabileceğiniz, size gerçekten kaçırmamanız gereken oyunları önereceğim arkadaşlar. Evet, bunlardan bir tanesi de Ark Survival. Küçük kardeşlerim çok seviyorlar arkadaşlar. Evolved. Değerlendirebilirsiniz bunu. Marvel Avengers'a gelelim. Arkadaşlar Marvel Avengers'ta da güzel indirim var. Yani dört yüz yirmi dokuz lira fiyatlar üç yüz yirmi bire inmiş. Plus'la birlikte iki yüz on dörde inmiş. Fakat şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ben bu oyunun zaten serisi, e, kanalımızda da var. İzleyebilirsiniz. Ama sadece izlemekle kalın. Almanızı önermiyorum. Bunu özellikle bu oyuna şimdi diyeceksin ki abi önermediğim oyunun içine niye girdin anlatıyorsun. Özellikle giriyorum bazı oyunlar için. Çünkü kesinlikle dikkatinizi çekecektir. Almak isteyeceğiniz olabilir. Ama oyun çok boş bir oyun arkadaşlar. Tamam, grafikler güzel. Karakterleri zaten çok seviyorum. Filmlerini de çok seviyorum ama oyunda bir hissiyat yok arkadaşlar. Böyle bir eğlencesi düşük bir oyun. iki yüz on dört lira değil, üç yüz yirmi bire geçin, dört yüz yirmi dokuz lira zaten oyun, bu oyun zaten öyle bir fiyat etmez. Yani normalde bu fiyat iki yüz on dört olacak da işte yüz liraya falan olsa alınır. Ama iki yüz on dört liraya bile alınmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bunu önermiyorum size. Geçiyoruz. Star Wars Squadron. Arkadaşlar bu oyun da çok güzel bir oyun. Çok da eski bir oyun değil, yeni bir oyun. Aksiyonlu falan oyunları seviyorsanız, bir de Star Wars hayranıysanız kesinlikle kaçırmamanız gereken iki yüz yetmiş dokuzdan iki yüz yirmi üçe inmiş. Çok güzel bir indirim var. yüz altmış yedi liraya alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da alabilirsiniz. Evet, futbola gelelim. Şu yüz on dokuz lira fiyatıyla God of War arkadaşlar. God of War bunda ekstra bir Plus'a dahil zaten indirim içindeki mevcut olan fiyat en taban fiyat, düşmüş fiyat. O yüzden God of War'un fiyatı yüz on dokuz lira fiyatıyla arkadaşlar zaten olabilecek en uygun fiyat. Ekstra Plus'a dahil ayrıca bir indirim daha vermiyor. yüz on dokuz liraya alabiliyorsunuz. God of War oynamayan kardeşlerim varsa. Futbol, P E S Futbol, E-Futbol diye geçiyor artık biliyorsunuz arkadaşlar. Bu da yüz doksan dokuzdan yüz kırk dokuza düşmüş normal indirimlerle. Plus'la birlikte yüz liranın altına düştü. doksan dokuz elli ile inanılmaz bir fiyatı var. Season Update'i Standard Edition, Season Update'i de dahil doksan dokuz elli çok güzel fiyatı var kardeşlerim.
otuz dokuz gigabayt da yer istiyor. Bilginiz olsun. Hani PlayStation beşe indirecek falan kardeşim olur. Şeyi, alanı çok dar çünkü. Marvel Spider-Man üç yüz dokuz liradan iki yüz kırk yediye inmişti. Şimdi Plus'la birlikte yüz seksen beş kırka iniyor. Bu da Game of the Year Edition. Yani bu PlayStation beşe aldığınız takdirde, bir dakika arkadaşlar, yanın, yanlış bilgilendirmek yapmak istemiyorum size. Oynamanız için sistemimize en iyi sistem yazılımının güncellemesi. Bu oyun P S beş sistemine oynanabilmesi de P S'de sunulan bazı özellikler mevcut olmayabilir. Ayrıntılara bakın. Evet arkadaşlar, PlayStation beşte de oynanabiliyormuş. Çünkü bu Game of the Year Edition. O yüzden sanırım. Çünkü ayrı satıldığını biliyorum PlayStation beş için. Mortal Kombat konsol tarafında çok pahalı bir oyun. Biliyorsunuz dövüş oyunları arasında da en güzellerinden bir tanesidir. O da iki yüz kırk dört liraya inmişti indirimler birlikte üç yüz elli liradan. Şu anda yüz otuz dokuz lira. Eğer bu pandemi döneminde kardeşleriniz vardır, aynı evde sıkılıyorsunuzdur, iki kişilik oyun arıyorsanız gerçekten bulunmaz nimet yüz otuz dokuz lira. Neredeyse P C'deki Mortal Kombat fiyatına denk gelmiş bir durum var Plus için. Grand Theft Auto'nun Premium Edition. Yani olabilecek arkadaşlar her şey var. İçinde bir de, e, büyük beyaz köpek balığı, yani Great White Shark diye bir kart var içinde. Ekstra para harcayabileceğiniz arkadaşlar. Online'da falan kullanabiliyorsunuz bunu. Grand Theft Auto beşin arkadaşlar yüz doksan dokuz liraydı, yüz kırk üç liraya inmişti normal indirimlerle. Plus'la seksen yedi lira. E, birçoğunu oynamıştır arkadaşlar. Herhalde oynamayan kalmamıştır ama PlayStation'ı yeni almış kardeşlerimiz de olabilir. P C'de eskiden makinesinin gücü yetmemiş, konsola geçmiş olabilir. PlayStation'ın yeni geçmiş olabilir. PlayStation dört de olabilir arkadaşlar. seksen yedi lira. Çok eski bir oyun olmasına rağmen tabii ki çok değerli bir oyun. Red Dead Redemption iki Ultimate Edition. Yani her şeyin içinde olduğu Red Dead altı yüz altmış dokuz lira, altı yüz yetmiş liradan dört yüz kırk sekize düşmüştü. Plus'la birlikte iki yüz yirmi yedi liraya düşüyor. Çok iyi fiyat. Yani Ultimate Bundle Edition için diyorum. Aslında arkadaşlar yine pahalı da fiyatlar çok yükselmişken bu fiyatlara şükretme seviyesine geldik artık. Ne yazık ki o duruma geldik. iki yüz yirmi yedi lira Plus'a özel her şeyin içinde olduğu Ultimate Edition Red Dead Redemption'a sahip olabilirsiniz. Arkadaşlar araba yarışı hayranlar için diyeceğim. Şu Need for Speed insanlar tamam ilgisini çekiyor ama çok pahalı arkadaşlar. Sadece göstermek için, fiyatı göstermek için söylüyorum size. yedi yüz dokuz lira arkadaşlar ya. Bu oyun yedi yüz dokuz lira olamaz. Yani yedi yüz dokuz lira oyun dört yüz altmışa düşüyor. dört yüz altmıştan iki yüz on ikiye düşüyor Plus'la birlikte ama yine de fazla. Yine de fazla. Ama Need for Speed hastasıysanız, hani ben abi alacağım illa diyorsanız da bu fırsatı kaçırmayın. Bundan da aşağı düşmez. Çünkü Electronic Arts'ın bazı oyunlarında var arkadaşlar. Bu mesela Dead Space. Hadi dedim yıllar sonra serisini çekeyim dedim arkadaşlar. Sizler için serisini çekmek istemiştim. P C'de daha yüksek çözünürlükte. Çünkü PlayStation üçte vardı bende. PlayStation üçte de çözünürlükler bayağı düşük. P C'ye alayım dedim, sizin için serisini çekeyim dedim. Dead Space özellikle üçü saymıyorum ama Dead Space bir ile iki biliyorsunuz. Stüdyoyu da kapattı zaten Electronic Arts. Yüksek şöyle güzel çözünürlükte şöyle bir seri yapayım dedim. Arkadaşlar yüz yirmi lira, yüz otuz lira para. yüz yirmi dokuz lira Dead Space bir. on iki on üç senelik oyun yüz yirmi dokuz lira. E A Electronic Arts fiyatları indirmiyor. Çıkartıyor, çıkarttı mı çıkartıyor, indirmesini bilmiyor. Değerli bir oyun. Elder Scrolls beş, Skyrim dört yüz altmış dokuz dört yüz yetmiş liradan üç yüz yirmi sekiz lira fiyatı normal indirimlerle, bu haftaki indirimler var ya, o haftaki fırsat indirimleriyle üç yüz yirmi sekiz iniyor ve Plus'la yüz seksen yedi lira iniyor. Special Edition arkadaşlar, bu da yani Allah ne verdiyse var içinde. Bu tam bir paket. Çok da güzel bir paket. Olur da oynamamışsınızdır ya ben abi arşiv alacağım diyorsanız yüz seksen yedi, hani eğer bir de zamanınız varsa, bu oyun zaman istiyor arkadaşlar. Oturacaksınız, uzun uzun zaman geçireceksiniz, güzel. Yarım saat, bir saat gireyim, çıkayım, kaçayım falan muhabbet yapmayacaksınız. Bu oyunu alacaksınız. E, oynayacak oyununuz yoksa alıp oturup günlerinizi vereceksiniz. Bol bol oynayacaksınız. Uzun oynama süresiyle yüz seksen yedi liraya Ultimate Edition, Special Edition'ı alabiliyorsunuz. Jedi Fallen Order. Bu da Deluxe Edition. Bunda da bütün içerik paketleri var. dört yüz elli dokuz lira, üç yüz yediye düşüyor. yüz elli altı liraya Plus'la birlikte sahip olabiliyorsunuz. Star Wars'un third person oynanışına sahip. Geçtik, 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 geçtik. Simülasyon tarzı seviyorsanız ve de direksiyonunuz varsa arkadaşlar. Bakın Project Cars üç yeni bir oyun. Aslında çok ağır simülasyon değil ama Gran Turismo ayarı diyebiliriz. Yani Gran Turismo da aslında simülasyon ama ondan daha ağır simülasyon oyunlar da var. Ama direksiyon setiniz varsa kesinlikle Project Cars üçü öneririm. Ve çok da güzel seçenek yarışları var. İçinde çok farklı kupalar var. üç yüz liraydı arkadaşlar, fiyatı iki yüz dokuza düşmüştü biliyorsunuz geçenki indirimde. Ve yüz on dokuz lira, yüz yirmi lira Plus indirimleriyle Project Cars üç. Project Cars serisinin en sonuncusu arkadaşlar. Yeni çıktı o da. Araba yarışından devam edelim. Dirt beş arkadaşlar aynı zamanda şöyle söyleyebilirim. PlayStation beşi olan kardeşim için söylüyorum bunu. Yani PlayStation dördü zaten öneriyoruz ama şu anda bu PlayStation beş oyunu önereceğim aynı zamanda. PlayStation dört ve beş versiyonu, yani çapraz platform satın almış oluyorsunuz. beş yüz lira arkadaşlar. Yeni bir oyun. Dirt'in en son oyuncusu, oyunu serisi. üç yüz yetmiş dört liraya inmişti indirimlerle beş yüz liradan. Şimdi Plus ile birlikte arkadaşlar iki yüz kırk dokuz lira. iki yüz elli liraya alabiliyorsunuz. Oyun yüz yirmi kare çalışıyor arkadaşlar PlayStation beşte. yüz yirmi F P S. Gerçek dört K ve gerçek yüz yirmi F P S ile en hızlı oyunlardan, en güzel optimizasyonu olan oyunlardan bir tanesi PlayStation beş için. Araba yarışı seviyorsanız bunu aklınızda tutun. Days Gone. Bakın arkadaşlar Days Gone'a gelelim. Şimdi diyeceksin abi niye bu kadar pahalı? dört yüz otuz lira arkadaşlar PlayStation Plus'ın indirimiyle dahil. Yani PlayStation Plus'ın indirimiyle birlikte dört yüz otuz liraya geliyor. Biliyorsunuz çıktığı dönemde biraz problem, sorunlu çıkmış. Zaten bununla ilgili bir video da çektim. Onu da yayınlayacağım arkadaşlar yakında. Bugün yarın yayınlarım. Days Gone PlayStation beş ile öyle bir güzel güncelleme aldı ki arkadaşlar. Oyun o kadar güzel ki, oyun o kadar güzel ki o biliyorsunuz ilk çıktığında teknik hatalar vardı. Biraz sorunlu çıktı ama aslında oyunun genel yapısı olarak dinamikleri, fizikleri herhangi bir hiçbir sorun yoktu. Sadece teknik sorunlar vardı. Teknik sorunlar giderildi ve PlayStation beş güncellemesiyle, gerçek PlayStation beş güncellemesiyle arkadaşlar dört yüz otuz lira PlayStation beşte oynayabilirsiniz. Harika grafikleri var. Tam bir yeni nesil oyun olmuş. Keşke bu haliyle çıksaydı, size söylüyorum. Days Gone şu anda bile kült olmuş durumda. Her ne kadar o kadar olumsuz yorumlar olmasına rağmen çok çok İyi duruma gelmiş. Kesinlikle bir dokuz buçuk on alırdı arkadaşlar. O kadar iddialıyım. O kadar güzel bir oyun ve hele ki hikayesi, hikayesine bayılıyorum. Mortal Kombat demin söylemiştim ya arkadaşlar. Ekstra bir paketi var burada. Ultimate Aftermath diye bir biliyorsunuz hikaye modunun genişlediği bir paket vardı. Şimdi Mortal Kombat on bir hikaye modunun genişlediği paket. Ekstra bütün Kombat Pack dediğimiz bütün ekstra karakterler var. Kombat Pack bir ve Kombat Pack iki, yani Mortal Kombat'ta bu zamana kadar çıkmış bütün paketlerin hepsinin içinde olduğu paket üç yüz elli liraydı, iki yüz yetmiş dokuza düşmüştü. Şimdi Plus ile birlikte iki yüz dokuz lira. Eğer Mortal Kombat hastasıysanız sakın kaçırmayın elinizde yoksa. Zaten hastasıysanız zaten oyun vardır elinizde de. Hani olur ya, bir arkadaşınız da bu kabileye davet etmek istiyorsunuz Mortal Kombat severlere. Arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Evet, Devil May Cry gamepad'iniz arkadaşlar. Böyle tak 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 basarak kırmak istiyorsanız onda da çok iyi bir oyundur. Gamepad kırmakta ya da bozmakta. Devil May Cry, ama ben yine sevenler için hemen şöyle şey yapayım. Kendisi güzel bir oyun zaten. yüz yetmiş dokuz liradan yüz altmış bire inmişti. Ve ekstra arkadaşlar indirimde de yüz kırk lira, yüz kırk üç lira gibi fiyatla alabiliyorsunuz. Burada Far Cry beş var ama ondan önermeyeceğim. Size başka bir versiyon önereceğim arkadaşlar. Şöyle, çünkü ben onu gezerken demin gördüm. Bakın Fuser, Fuser yeni bir D J'lik oyunu. Ben kendim de eski D J'yim. O yüzden çok seviyorum müzik oyunlarını. dört yüz elli dokuz lira. Niye bu kadar pahalı demeyin arkadaşlar. Oyun çok yeni. Oyunumuz yeni çıktı. dört yüz altmış lira. Güzel bir oyun. Çok güzel müziklerin olduğu bir D J'lik oyunu. Plus birlikte iki yüz yirmi dokuz liraya yeni bir oyuna sahip olabilirsiniz. Müzik seviyorsanız arkadaşlar. Hı. Bakın sevdiğimiz güzel bir oyun daha. Outer World. üç yüz seksen lira, üç yüz doksan liraya da indirimlerle birlikte iki yüz yetmiş iki liraya geldi. yüz elli beş lira Plus'la birlikte. Eğer zamanınız varsa bu tarz oyunları seviyorsanız, bu tarz dediğim nedir arkadaşlar? R P G, yani R P G öğesinin güzel kullanıldığı first person bir oyun arkadaşlar. Hem first person hem third person olarak oynayabiliyorsunuz. Eğer Fallout seviyorsanız onun iyi grafikli versiyonunu düşün. Farklı bir dünyası var. Ben beğendim. Çok da keyifle bitirmiştim oyunu. yüz elli beş liraya alabilirsiniz. R P G seviyorsanız. Hani şey gibi düşünmeyin ya. Call of Duty ya da işte bilmeyen kardeşim için söylüyorum. Beni yanlış anlamayın. Oyunun dan haberdar olmayabilir. Yeni konsol almış olan kardeşlerimiz olabilir. First person, fakat arkadaşlar first person action diyemeyiz tam olarak. Aksiyon var ama çok aksiyon ağırlık değil. Yani bir Call of Duty ya da Doom gibi değil. Bilginiz olsun. Eğer lootlamayı seviyorsanız, bol bol toplamayı seviyorsanız tam sizlik bir oyun. Crysis Remastered arkadaşlar önermiyorum. Çünkü optimizasyonu berbat bir oyun. Nasıl böyle bir oyunu saçma sapan olabilir bilemiyorum. Arkadaşlar mesela bazı oyunlar var, güzel oyunlar var ama fiyatlarının çok düşmediğini gördüğüm için onları önermiyorum. Demeyin abi, abi şöyle güzel oyun vardı sen niye geçtin falan diye düşünürseniz ondan açıklama yapıyorum. Mesela bu arkadaş şu oyunu zaten üç yüz altmış da etmez. Bu oyun kötü bir oyun değil ama bu fiyata olacak bir oyun da değil. Yani on üç oyununu eskiden seven varsa arkadaşlar. Çünkü yeni bir kardeşimiz ilk defa alırsa, geçer alırsa şunu oyunu oynayayım derse bu ne biçim oyun ya falan der. Hatta birçok eleştiri de var YouTuber arkadaşlarımızdan falan işte bu ne biçim oyun falan diye. Olabilir. Onların yaşı tutmuyordur, görmemiştir, eskiden bilmiyordur, nostalji yapmak istemiyordur. Ama güzel bir oyundur. Cartoon tarzında. Ama bu fiyata etmez. Bu oyunu edeceği en fazla PlayStation platformu için diyorum yüz lira. Çünkü arkadaşlar indie game diyebiliriz yani. Bağımsız yapımcıdan çakma bir oyun. Fiyatı da o kadar etmez.
Yukarıda Far Cry beş vardı. Size önermedim çünkü şu paketi bekliyorum demiştim anlatmayı. Normalde çok değerli paket. yedi yüz yetmiş lira gibi fiyatı var. Tabi eder mi? O kadar edecek bir oyun değil aslında ama bayağı bir içinde içerik var. Ve iki oyun arkadaşlar. Far Cry beş ve Far Cry New Dawn'ın full versiyonları ve her iki oyuna da çıkmış bütün ekstra paketlerin hepsinin içinde olduğu oyun yedi yüz yetmiş liradan dört yüz yetmiş altıya düşmüştü geçen günkü indirimle. Bu hafta bitiyor o indirim. O indirim içine üstüne bir de arkadaşlar Plus'a özel dört Mart'a kadar sürecek indirim de dahil olunca yüz seksen dört liraya iniyor. İki tane full oyunun her şeyde dahil. Güzel. Far Cry seviyorsanız bu fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. Önümüzdeki on gün boyunca bu fiyatlarda olacak. Alın derim. Borderlands'ı önermiyorum şu anda. Çünkü zaten arkadaşlar her yer bedava verdi. Ama kısaca hemen fiyatını bilmek isterseniz arkadaşlar iki yüz elli lira bence Super Deluxe Edition ama bence biraz pahalı. İşte tutan oyunlar oldu mu hala pahalı oluyor. Çünkü çok yeni bir oyun değil arkadaşlar. Pahalı yani. Evet, Watch Dogs arkadaşlar, ben bundan sonra hiçbir şekilde Watch Dogs'tan hiçbirini önermiyorum. Hele bu son Watch Dogs'tan sonra, faciasından sonra. Bir de başladığım seriyi de bırakmıyorum arkadaşlar. Öyle bir huyum var. Hani bir şeye başladım mı bitirmek zorundayım. Çünkü bu zamana kadar izleyen kardeşlerim zor durumda kalır. Yani onlar izlemişler. Ben seriyi yarım bırakmak istemiyorum. Seriye başladım, hepsini çekmek istiyorum ama bitirene kadar canım çıktı. Ve Türkiye'de ilk bitiren yayıncı oldum arkadaşlar. İlk ben bitirdim. Herkes başladı başladı. En büyük kanallar bile başladı. onuncu on birinci bölümü bıraktılar. Sonunda bitirdik ama bana sorun nasıl bitirdim. Evet kardeşlerim. İkinci Dünya temalı olan en son Call of Duty. Ve özellikle şey haritası çok beğeniliyor. Online haritaları bayağı beğeniliyor. O yüzden normal dört yüz lira olan fiyatı iki yüz yetmiş dokuza düştü. Normal standart indirimlerle Plus'la yüz elli dokuz lira, yüz altmış lira. Bunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben şu sıralar bu kadar oyun pahalılığında arkadaşlar bir Call of Duty'ye ben pahalı geliyor arkadaşlar bana yani. Yani Call of Duty pahalı geliyor. Evet, Call of Duty'nin oynanışını, vuruş hissiyatını çok beğeniyorum. O yüzden Warzone'u tercih ediyorum. Ücretsiz Warzone indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Warzone'la ilgili videoları da çekiyorum kanalıma. Evet konsolog kardeşlerim, şöyle genel bakmış olduk. PlayStation Plus iki kat indirim fırsatlarını lütfen kaçırmayın. İndirimler dört Mart'a kadar devam edecek. Önümüzdeki iki hafta boyunca devam edecek. Hani bu hafta alamazsınız, önümüzdeki günlerde alırsınız. Zamanınız var ama kaçırmayın derim. Lütfen değerlendirin. Lütfen abone olmamış kardeşlerim varsa abone olup beni desteklerlerse, tabii kanalımı beğeniyorsanız çok sevinirim. Eğer olan kardeşlerim zaten sağ olsunlar her zaman beni destekliyorlar. Hem yorumlarıyla hem beğenileriyle hem de canlı yayınlarıma da katılıyorlar. Bu arada canlı yayınlarım da var arkadaşlar Twitch'te. Hemen videonun altında, bu videonun altında zaten diğer sosyal medya hesaplarım ve Twitch linkim de olacak. Canlı yayınlar pazartesi, çarşamba, cuma ve cumartesileri akşam sekizde başlıyor. Gelin sohbet edelim, muhabbet edelim. Her zaman olduğu gibi yorumlarla, mesajlarla zaten hep iletişimdeyiz, hep iç içeyiz. Bunu canlı yayında ekleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.